<laughs> Gözlerini dikti yine.
<laughs> Kurban olurum ben sana. Kızımın parfümü de çok güzelmiş ya. Teyzesi almıştı bunu.
Kafasına su dökmeyelim Fatma bunu.
Yok dökmeyeceğim. Totosunu yer annesi onun. Totosunu, totosunu. Postasını yer. Ne oldu kızım? Ne oldu? Huylandın mı sen? <laughs> Oo, banyoyu sevmiyormuş.
<laughs>
Dur hele.
Sevmiyor, sevmiyor.
Tamam dur, dur.
Dur hemen, hemen çıkar dur.
Şöyle yapalım dur. Tamam dur ama dur.
Çıkaralım hemen çıkaralım dur.
Dur şimdi kalsın hayatım. Hı, dök. Yavaş dök.
Ver. <clears throat> O Pire, şamp pire şampiyonundan da sür.
Dökeceğim, pire de dökeceğim. Dök şimdi.
Ağzına su gelmesin la bu şey oluyor. <clears throat>
Buraya göre ver. Bunu tamam işte altına süreceğim karnına.
Dur biraz beklesin pire.